Yine mi huzur yok, bu yarınlar neden kötü? Canımı çok yakıyor, durun hatırlatmayın dünü. Bir rüzgar olsam essem alsam götürsem günü. Kılımı dahi kıpırdatmam hissedersem ölümümü. Yalnızım, yanımdakiler sanki yok ve kaybettiklerim neden kazandıklarımdan çok. Bunu da buraya bıraktım mı duyduğun en acı not? Böyle bir hayatı yaşamaktan usandım. Duymadılar, sayfalarca bağırdım. Umutsuzum yarınımdan, sağımı solumu şaşırdım. Nereye elimi atsam o an şanssızlığımı yaşardım. Sevdiğin kadar sevmedim, sevmediğin kadar sevdim. Uzun yıllar oldu kalemi elime aldığım zaman bu yaramı deşti şarkılarım. Bir tek ben miyim yanan? Kalbinin tam ortasında bir zindanın içindeyim. Sevgin ekmeğim oldu ve ölüyorum açlıktan. Çok yoruldum, elimi tut ve al götür acılardan. Kopardılar seni benden birazcık acımadan. Düşünsene ne yapar ki sen olmazsan bu adam. Varımı yoğumu koyuyorum mutluluğun kumarına. Ve her zaman hile yaptı, güvenmiyorum hayata. Fazla değil birkaç duman ve yalnızlık verin bana. Yalanlarınız sizin olsun, dokunmayın yarama. Zaten öyle çökmüşüm ki gözlerim morardı ya. Mutlu değilim anneciğim, gülemiyorum hayata. Ben de sandım öyle önceden sever dedim, bir yalanmışsın oysa bana. Aşkta bakan gözlerin basit mi sence, konuş, aşk dediğin bu muydu lan? Önce sev, öpüp kokla ve sonra gidip terk edin. Ah be Kaan, boşuna çıktı bütün güvencin. Sen olmayan bir şehirde gülüyor şimdi sevgilin. Lanet olsun adını andığım güne. Yazıklar olsun seni seviyorum değişine. Öyle bir yangının içindeyim ki gülüm. Aklım almıyor bunu, ben inanmıyorum gidişine. İnanmıyorum gülüşüne, inanmıyorum sevişine. Günlerdir odamdayım, günlerdir bunalımdayım. Bir baksana ben değilim, eski Kaan'ı bulamadım. Bir yuva düşün sonra çekip gitsin habersiz. Şimdi nefret adlı diye bir çocuğun babasıyım. Affedin, ben benliğimi birine emanet ettim. Yüreği beş para etmez o kadını harbiden sevdim. Hayatımda ilk defa birine bu kadar güvendim.
Hakkı rahmetine kavuşmuş hayallerim ve nefret ile kavrulurken yazdığım bu sözlerim. Bir nebze gurur yok bu aşkı öldürün dedim. Yaptığım bu kahpeliğine rağmen hala beklerim. Sevmediğimi sanıyorsun ya hani sen. Gittiğin gün kafama sıkıp artık ölmek istedim. Yeter lan, her yerim kan içinde lan. Usandım yalanlarda, usandım oyunlarda. Mutluluğumu bulduğumu sanırken her defada. Neden benim göz altlarım gitgide morardı lan? Ben de çekip gidiyorum, bu şehir alın sizin olsun. Sen de gülüm bunu dinle, sonsuza dek hoşça kal.